Hadi let's go. Abi bugün sabları okumama hakkım var bence. Harbi mi diyorsun lan? Bana veriyor musunuz öyle bir hak? Şunu şöyle alalım. Hazır değildi. Bir anda oluverdi. Burada altyazıyı acaba şey kapatır mıyım ya? Tamam. Bugün özel doğum günüm.
Yani bundan bir hayat kazanılacak gibi durmuyordu aslında. Ama ne zaman ki ben bir turnuvadan ödül kazandığımda, eve para getirdiğimde, aa burada bir şey var, karışmasam daha iyi bu çocuğa diye düşünmeye başladı.
Annem internetin fişini kesiyordu yani <laughs> kablosunu kesiyordu. Ben bir dahakine gidip daha uzun alıyordum. Kestikçe tekrar bantlayıp şey yapıp devam oynamaya işte. Babam gelince bilgisayarı kapatıyordum falan. Lisede arkadaşlarım bile dalga geçiyordu, öğretmenlerim dalga geçiyordu. Yani ben bunu iş olarak yapacağım dediğimde o zamanlar gülünüyordu yani.
Ne yaptı? Aga be.
İşler ciddileşmeye başladı. Dünyada, Avrupa'da turnuvalar olmaya başladı. Bunları izledik, heyecanlandık. Türkiye'de olur mu acaba? Sonra Türkiye'de de yavaş yavaş gelmeye başladı.
Tamam.
Ufak ufak turnuvalar olmaya başladı İstanbul'da. Hani ekipman karşılığı yaşadığım şehirden İstanbul'a gidiyordum.
Arkadan farklı bir şarkı çalıyor sandım.
İşte 300 liralık bir ekipman kazanıyorduk mesela, kulaklık kazanıyorduk. Onu satıyorduk, yol paranı çıkarıyordun, üstüne 100 lira para kazanmış oluyordun. Bu bile bizim için çok yani mutlu bir şeydi, mutlu eden bir şeydi.
İnternet kafede turnuvalara gitmeye başladım. Bu haz daha da arttı çünkü inanılmaz zevk alıyordum ve başka hiçbir şey yapmak istemiyordum. Okulumu okuyorum, ailem oynama diyor, bu kadar oturma bu bilgisayarda, ders çalışman lazım.
Oğlum işte burada başarılı olacaksın, buna çaba göster değil de şu dersine çalışırsan şu kadar saat oynayabilirsin gibisinden izin veriyorlardı ve öyle bir destek oluyordu sadece. Bilgisayarı açıp geceleri oyun oynadığımı, sonra onların gelip fişi çekip hadi yat artık dediği günleri hatırlıyorum.
Adam ya, geldi adam.
İşte sabahtan akşama kadar nakliye gidip gece geldiğimde bilgisayara oturup antrenmanımı yapıyordum veya 2-3 saat oynuyordum. Onun sonrasında babamı kaybettim. Akşam boş kalan vaktimde bu işle uğraşıyordu ve bu yüzden işte Avrupa'daki oyunculara kıyasla daha geri planda kalıyordum.
Allah rahmet eylesin.
Takım olarak da, oyuncu olarak da.
Avrupa'da çocuklar daha rahat. Orada bir e-spor kültürü var. Bu bir iş olarak görünüyor ve çocuklar küçüklükten 10 yaşından, 12 yaşından profesyonel olarak oynamaya başlayanlar var.
Aslan da böyle bir punky havası yok mu ya? Punky cool'luğu.
Türkiye'de anneler babalar aman oğlum oyun oynamasın, bilgisayara oturmasın, okulunu okusun, meslek sahibi olsun diye düşünüyorlar.
Adam ya, tam adam. Adam ya geldi.
Mentalitenin değişmesi lazım. Çünkü bu artık bir meslek. Biz buradan para kazanıyoruz.
Bence insanlar istediği işi yaparsa zaten hani başarısız olma gibi bir ihtimal yok.
Vales çok teşekkürler, hoş geldin. Vales.
Doktor olsaydım veya ne bileyim mühendis olsaydım bu kadar istekli yapmazdım o işi ve başarılı da olmazdım yani. Kendimi biliyorum çünkü.
Sabah 8'de oturuyordum. Belki diğer sabahın 8'ine kadar oyun oynuyordum. Ama bu tamamen para zevkti ya, bu zevk alıyordum bundan.
Skolyoz başlangıcı başladı. Ameliyat süreci bekliyordum.
Adam ya.
Ameliyat olacaktım. Sağ omzum.
aşağı doğruydu.
<laughs> Tutamıyorum oğlum kendimi.
O süre zarfında arada bir bilgisayara oturuyordum. Ameliyat oldum. Evde oyun oynamaya başladım tekrardan.
Gerçekten insanlar günde 3 saat, 4 saat oynuyordu. Biz 11 saat, 12 saat, 13 saat oynadığımı biliyorum günlerce. Yani hayatımızı bildiğin bu oyuna vermiştik yani. Ben bir trafik kazası geçirdim. O sıra babam da vefat etmişti. O aralar gerçekten psikolojim böyle yerinde değildi gerçekten.
Allah rahmet eylesin kardeşim.
Evden dışarı falan çıkmıyordum yani. O trafik kazasından sonra tekrar bilgisayar aldım. Yeniden oyunlara döndüm. O günden beri oyun oynuyorum.
E-spora asosyal olarak bakıyorlar. İnsanlar 7 saat, 8 saat sadece bilgisayarın başında oturarak oyun oynayarak para kazanan insanlar olarak görüyorlar bizi ama hani e-sporcu olacaksan iletişimin çok kuvvetli olması lazım. Takım olmak bile bir sosyallik bence yani.
5 kişi oynanıyor ve 5'e 5 bir mücadele veriyorsun. Bu mücadelede beraber iletişim kurmalısın. Konuşmadan oynarsan kazanamazsın zaten.
E-sporcu dedin mi ya da işte Twitch dedin mi kilolu, cipsini yer bir yandan, bir yandan kola içer, bir yandan oynar. Ama şimdi bizim e-sporcuları gördünüz. Hepsi spor yapan, eli yüzü düzgün, kendileri bakımlı vesaire insanlar. Biz de buradaki algıyı biraz değiştirmek istedik. Çünkü aileler de biraz öyle baktığı için bu adamlar çok büyük reflekslerine, bilgilerini, birikimlerini burada aslında kullanmış oluyorlar.
Çok büyük bir emek var bunun altında.
Adam ya, adam geldi, adam geldi.
Taşlayanlar ve taşlamaya çalışanlar neyi taşladığına çok dikkat etmeli. Ağızdan çıkan sözün geri dönüşü yok. O yüzden bu verilen emeklerin karşılığında beklediğimiz tek bir şey var bizim. Ve bu çocukların da beklediği tek bir şey var. Emeğe saygı.
Emeğe saygı.
First Strike Türkiye'ye başlarken gözde takım olarak görünüyorduk. Birinci elemeden çıkamadık. Yani mental olarak tamamen çöktük diyebilirim.
Hani tabii her takım yenilip ve kazanabilir ama kimse bunu bizden beklemiyordu.
Ulan o birinci eleme var ya.
Aslında bu bize iyi bir ders oldu açıkçası. Çünkü eğer kazansaydık hatalarımızı görebilecektik.
İlk elemeyi çıkamadıktan sonra kazananlar finalinde kaybettik. Bir de üzerine kaybedenler finalinde de kaybettik. İki şansımız vardı bir de ilk elemede. Kara kara düşünmeye başlamıştık. Yani takımda değişiklik mi yapsak ve ikinci elemeye o şekilde mi girsek? Çünkü ikinci elemeden çıksak veya üçüncü elemeden çıksak bile bu takımın bu oyunuyla turnuvada, ana turnuvada şampiyon olmasılığı yoktu.
E ne oldu? Egolar şişti abi. Egolar orada tavan. Yani burada şimdi doğruya doğru konuşalım. Şimdi belgeselde izledi her dakika övecek halimiz yok değil mi? Öyle bir şey. Lego balonu, Kero balonu patlayacak mı? Çünkü bu adamlar hep oynuyor. Lego 3 kişiyle kalıyor. Tak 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 indiriyor gidiyor falan. Ama bu ne kadar balonu çok şişirirsen o kadar patlamaya da yakındır ya. Ben diyordum bu bir yerde patlayacak ya bu.
Ne balonmuş amına koyayım.
Yeri ve zamanı kesin varı derken patladı.
Ya Rus yapıyoruz bir şeyler ya.
Lose'umuzu aldık. Oradan bir kaybedenler şeyine mi düştük?
Ha?
Ne oldu? Orada neye düşmüştük ya Okan abi?
Adam ya. Turan 7. Hoş duruyor.
İnsanlar en ufak bir hatada seni yargılamaya başlıyor.
Bakacağım Turan.
Ya bir tane maç kaybettiğin zaman direkt BBL balonu patladı. Bu muymuş ya BBL dedikleri gibi tepkilerle karşılaştık.
Ben diş biledim mesela bizim şampiyon olacağımız günü.
Eğlendiğimiz gün biz bir gün o balonun kafasına taç koyacağız ve insanlar o zaman görecek dedim mesela. Ben çok keyif alıyorum. Her gün taşlasınlar, her gün kamçılasınlar, <laughs> her gün vursunlar ki biz ileriye doğru gitmeye devam edelim.
Okan abi sürekli bir gönderme yapıyor ya birilerine.
Birinci win, ikinci win, üçüncü win, dördüncü win, beşinci win derken ben dedim balon yine patlar. Şişir, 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 balon ne olacak?
Ya amına koyayım.
Patlayacak yani iç havada oldu mu? Patlamadı. Şaşırdı, hepimiz şaşırdık yani o şampiyonluğu.
Biz tamam ya diyoruz, hani olduk, şampiyon oluruz diyoruz Türkiye'de falan böyle. Sonra işte eleme günü geldi. Eleme gününde bir yenildik. Yani biz gerçekten yapamayacak mıyız bunu dedim.
Eğer en iyisi benim diyorsan tokadı yemen an meselesidir. Biz o tokadı çok erken yedik. Doğru zamanda yedik. Onlar yenildiği anda yıkıldım. 3 gün muhtemelen kimseyle konuşmadım.
Harbiden çok doğru zamanda yedik.
Çünkü konuşursam çok sert konuşacağım diye.
Hatırlıyor musunuz?
Gerçi
Birinci elemede elendikten sonra ben bir yayın açmıştım. Bir konuşma yapmıştım. Bence iyi oldu demiştim. Harbiden tam yerinde çok güzel yenildik yani. Tertemiz yenildik. Takıma böyle bir tokatla böyle bir toparlanma geldi yani.
sonrasında da çok yumuşak konuşmadım ama o gün yaptığımız konuşmalar, o gün yediğimiz tokatlar, o gün yaptığımız hatalar bizi bugün biz yapan şeyler oldu.
Lazımdı. Ana turnuvada olsaydı daha kötüydü.
Biz çok güzel ders çıkartıyoruz. Biz kendi limitimizi, kendi yerimizi, kendi noktamızı çok iyi biliyoruz. En büyük başarımız bu.
Okan abi bir anda ayağa kalktı ve bu nasıl olur, nasıl kaybederiz dedi. Yani bunlar hiç çalışmadı mı dedi. Diyorum ki hani bu iyi oldu. Bu iyi oldu. Çünkü bir e-spor takımı bir yerde tökezler. Orada tökezlediğimiz yerde ben biliyordum ki problemler finale kadar düzelecek. O yüzden kaybettiğimizde ben sevindim.
Galiba bitti dediğim çok anlar oldu. Ama işte bittiği ne kadar süre bünyende taşıdığın ve bu bittiğiyle beraber ne yaptığın çok önemli ya. Ön elemede elendiğimizde o ilk 3 gün içerisinde kendimi toparlamaya çok gayret ettim mesela. O yüzden kimseyle konuşmamam lazım dedim ya,
Bak hayatımda o gün için konuşuyorum. İlk elemede elendik ya. Hayatımda kötü günlerden top 5'e girer. Böyle yutkunurken buramın acıdığı, burama böyle bir taş oturması. Direkt top 5'e girer yani. Böyle diğerleri de şey ha. İST'ydi galiba. Ya İST ya YST finaliydi. Kazansaydık TBF'ye gidecektik. Yarı finalde Team Turquality'ye ya da Dark Passage'a. Yok, Team Turquality'ye 2-0, 2-1 kaybetmiştik. 1-0'dan 2-1 kaybetmiştik. O top 1'dir. Gerçekten hayatımın en kötü günüdür. 2-3 de budur yani.
kendimi kapattım. Hiç kimseyle konuşmadım. Bitti dedim.
Ben, Okan abi, bütün takım, koç, takımı hep beraber topladık ve bu sorunları, iletişim
Graves Dash var bir de aynen. Orada pek siklemiyordum o kadar da.
Kanka
problemlerini birbirlerine
Alo.
çıkmayacağım çıkmayacağım.
Kanka.
O gün işte
Çok korkuyorum çıkacaksın diye bırakıyorum.
Videoyu izliyorum, bölmeyeyim dedim.
Heh.
O yayını izliyoruz dedin ya top 5'e girer diye.
Evet.
Sen yayın açtın o gece. Açtık yayını izliyoruz. TS'de herkes diyor ki oğlum adama ne yaptık biz ya? Şu Ferit abiye baksan. Biz üzgünüz zaten. Senin üzgün olduğunu harbiden anlıyoruz böyle yüz ifadenden şeyden. Biz de kahroluyoruz TS'de. Batu diyor ki oğlum adama ne yaptık oğlum dün mutluydu adam. Baksana Ferit abiye kanka diyor.
Oğlum yıkıldım yan. Yıkıldım ya.
Evet kanka, kameradan bile belliydi yani.
Yıkıldım yani. O ben Kemal'in evden döndük. Kemal'in evden döndüm işte bu tarafa, Çengelköy tarafına Tuzla'dan. O yol bitmedi benim için yani. Abi bariyerlere vuracaktım ya. O kadar şey kötüydüm ki yani. Karşı hatalarını söylediler. Ve ikinci elemede çok iyi oyun oynayarak ana turnuvaya çıkmış olduk. Bak 5 Naru'dan tek yediğin gün değil mi Ferit yazmış. Oğlum Naru'dan tek yediğim gün sırf sizin sayenizde bu kadar hype'landı. Yani orada ya bunu 500. anlatışım falan herhalde yani. Bir AP carry'nin tek atmayınca asıl o zaman ayıplanıyor arkadaşlar. AP carry AP carry'e tabii ki tek atar. AP carry yani mid lane oyuncusu support'a tek atabiliyor. Çünkü DFG item'ı var. DFG item'ını attıktan sonra skill'lerin %20, %30 mu ne daha fazla vuruyordu. Eskiden öyle bir item vardı.
Senin de ince noktan bu kanka. 10 sene de geçse bu mevzuya tilt olacağım ve açıklama yapmaya devam edeceğini düşünüyorum yani.
Tilt olmuyor. İşte sıkıntı da burada. Tilt olmuyorum. Umurumda da değil. Sadece bu kadar uzatılmasını, bu kadar konuşulmasını anlam veremediğim için tilt oluyorum. Tilt oluyoruz. Tamam abi, tilt oluyorum. Amınıza koyayım.
Bu konuşmadan sonra bir yükseldik böyle. Antrenmanlar daha zevk vermeye başladı.
Özgüven kaybı illaki oluyor. Yani turnuvayı kesin aldık diyemezsin oradan sonra. 3 tane takıma yenilmişsin. Ama ondan sonra yaptığımız
Ayrıca bugün benim doğum günüm.
Tamam abi sakin ol. Geçti abi hepsi.
antrenmanlarda antrenmanlarımız çok iyi geçmeye başladı. Biz dedik ki bu iş artık oldu yani.
Birbirimize bir söz verdik biz takımca. Dedik ki bu turnuvayı ya alacağız ya alacağız yani. Başka bir seçimimiz yoktu çünkü.
Okan abi ve Ferit, Şükrü, Kemal hepsi bize destek oldular. Bizi Discord'a çağırdılar, bizle konuştular.
Adam ya, adam geldi.
Bize moral verdiler, toparlandık. Sonra şampiyon olduk.
Çok iyi ya. Bak şu hareket direkt punky hareketi ya. Aslan inanılmaz samimi bir adam ya gerçekten. Bak sondaki gülüş falan böyle.
Çağırdılar, bizle konuştular. Bize moral verdiler, toparlandık.
Gülüşe bak ya.
Adam ya adam.
Sonra şampiyon olduk.
<laughs> Geldi adam.
Arkanda Phantom var. Phantom var yanında.
Tamam. Helal size be. Çok iyi oynuyoruz kanka.
Batu sen busun oğlum. Bu. Heaven'a pickti aynen. City ben de Heaven'a pickti.
Helal neyim oğlum ben böyle? Neyim oğlum ben böyle? Eğim DLL miyim, Dulci miyim, Aslan Maşado muyum? Kimim oğlum ben?
Legolas. City'de 80 vurdum, 80 vurdum Batu.
Helal lan Semih.
İşte bu.
Türkiye'nin en iyisi lan! Türkiye'nin en iyisi!
Ben çok inanıyordum. Çünkü takım gerek takım içi iletişimi gerek eksiklerini tamamlamada çok iyi yol kat ettiler. Ve sonunda da şampiyon oldular.
Koçla da aynı şekilde çok konuşmanın getirdiği oyundaki infolarla birlikte başarıya götürdü.
Aslında ikinci elemeden çıktıktan sonra ve bu sorunları çözdükten sonra biz bu işi yapacağımızdan emindim. Ve bireysel olarak Türkiye'nin en iyi takımı olduğumuzu düşünmeye başlamıştım.
Ha, bir takımın nasıl yönetilmeyeceğini biliyorduk aslında.
Eray'ın üstündeki Valorant hoodie'si çok iyi değil mi?
O yüzden bu tecrübelerimizden dolayı takımı bir arada tutup çok daha başarılı bir şekilde hedef...
Nerede lan? Valorant Odyssey?
Yapacağımızdan
Eray'da.
Ha bu mu?
emindim.
Aynen, güzel video.
Evet.
Bayağı da kalın ha o hoodie.
Çok güzel.
Biz bu işi yapacağımızdan emindim.
Güzel ya.
Ve bireysel olarak Türkiye'nin en iyi takımı olduğumuzu düşünmeye başlamıştım.
Ha, bir takımın nasıl yönetilmeyeceğini biliyorduk aslında. O yüzden bu tecrübelerimizden dolayı takımı bir arada tutup çok daha başarılı bir şekilde hedefe doğru ilerlemeyi öğrettik diyebiliriz aslında.
E-spor takımını biz aslında 4-5 senedir falan kurmak istiyorduk. Ferit ve ben e-spor geçmişimiz olduğu için hayalimizde bir takım sahibi olmak vardı.
Boss Life vardı.
Orayı da biraz açayım. Gerçekten biz 4-5 senedir bayağı kurmak istiyoruz Şükrü'yle. Espor takım kurmak istiyorduk. Fakat bu LoL'deki slot paraları, LoL'den slot satın almak, işte takım kursak bile Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, işte büyük yatırımcılar geliyor, Arap yatırımcılar falan geliyor. İnanılmaz paralar teklif ediyorlar ya. O yüzden o topa girseydik büyük ihtimal biz çok düşük kalacaktık. Yani tamam evet biz yayıncıyız, PR'ımız çok yüksek ama o sponsor bulma süreci vesaire çok uzun sürecekti. Bir de LoL zaten olan bir şey. Zaten takımlar oturmuş, slotlar oturmuş. O yüzden onu biraz erteledik. Aynen hayırlısı gerçekten bu oldu. İyi ki de ertelemişiz. Valorant'la beraber tekrardan hayata geçirdik bu olayı.
Boss Life'da Kemal, Ferit, Şükrü'den oluşuyordu. Kemal'in de bana taktığı bir kendi chatinde, kendi yayınlarında taktığı bir Big Boss ismi vardı. O Big Boss ismiyle beraber biz Boss Life'ı birleştirip en sonunda Big Boss Life dedik ve Big Boss Life ismi çıkmış oldu. Bence birçok e-spor takımında var olmayan şey var bizde. Biz turnuva gelirlerinden 1 lira para almayız. Bizim oyuncularımızın tamamı her ay maaşını alır. Bizim bütün yayıncılarımız, BBL Talent'ın içerisinde olan bütün isimler özel sağlık sigortasıyla korunur. Ya da BBL e-spor takımı olur da bir gün bir yatırımcı gelir, biri satın almak ister. Biz burayı satacak olursak takımın sporcuları da buradan komisyon alıyor, pay alıyor. Yani biz dediğim gibi yani yola nasıl çıktıysak aynı şekilde devam ediyoruz.
Baltalıyoruz ya.
Bu yoldan dönme ihtimalimiz de yok. Çünkü bu yol bize bu başarıyı getirdi.
Tabii ki de kurucuların bir beklentisi yoktu. Hatta onun yanında Okan abinin de bir beklentisi yoktu. Ama ben bir para beklentim vardı.
<laughs> Bu devir nasıl dönecek abi? Bu çarkı nasıl döndüreceğiz diyorum ya.
Diğer e-spor takımlarında aslında yatırımcılar buradan bir gelir, bir kazanç sağlamak için takımı kuruyorlar. Ama BBL'de farklı bir durum var. Çünkü burada bir tutku söz konusu.
Aslında bir espor takımı kurmaktan ziyade çok güçlü bir gönül bağı kurduk.
Ben hakikaten insanların önünden bir şey almaya hiçbir zaman gayret etmedim. Benim tek bir amacım vardı. İnsanların önüne ne kadar daha fazla ekmek koyabilirim diye baktım. Ya biz burada kimseyi yüzüstü bırakamayız. Big Boss Life'ın prodüksiyonla beraber başlayan hikayesi Talent'la devam etti. Talent sonrası e-spor'la devam etti. Şimdi akademiyle beraber devam edecek inşallah.
Çoğu takımlarda işte sabah 10'dan akşam 8'e kadar antrenman yapman zorunlu gibi bir şart var.
İnşallah.
Biz böyle bir şart koymadık. Çünkü verimli olan çalışmayla zorunlu olan çalışma arasındaki farkı biz kendimiz oynadığımız için Ferit'le ve ben koçluğunu yaptığım için biliyorum.
Gönül belediyeciliği.
Biz bu başarı yaptığımızda bu emeğin karşılığını hem manevi olarak hem maddiyat olarak çok büyük destek sundular. Biz kaybettiğimizde ne kadar üzülüyorsak onlar da o kadar üzülüyor. Onu görebiliyorduk. Bu bizim için çok güzel bir şey.
Ailevi durumları da paylaşabiliyoruz yeri geliyor. Yeri geliyor herhangi bir hastalık olabiliyor. Bunu paylaşabiliyoruz. Sanki bir arkadaş grubu, bir abi kardeş ilişkisi var.
Bence patron ve oyuncu arasında diye bir ilişki yok. Aile var yani. Arkadaşlık var, dostluk var.
Ve abi bizden hiçbir şey talep etmiyorlar. Hep bizim iyiliğimizi düşünüyorlar. Hep yani bizim için uğraşıyorlar bence abi.
BBL'in tamamı insanlar üzerine kurulu. Yani BBL'in içerisindeki insanları çıkartırsanız, bunlar influencerlar olabilir,
Ya bu arada biz de harbi şanslıyız yani. Harbiden BBL Spor'daki 5 oyuncu da, hatta 6 oyuncu da diyorum, koçu da sayıyorum, Eray'ı da sayıyorum. Birbirinden iyi insanlar, hiçbir art niyeti olmayan, gerçekten iyi niyetli. Önemli olan gerçekten bu. Çünkü şu an mesela LoL'deki takımlar vesaire, ben kendi LoL kariyerimi göz önüne alacak olursak, takımlarda bazen şöyle oluyordu. Yani çocuk mesela inanılmaz toksik bir adam. Gerçekten kötü niyetli bir adam. Çok net anlıyorsun yani. Para için gelmiş takıma, para için oynuyor. Hiç arkadaş, vicdan hiçbir şey yok adamda. Ama mecbur yönetim oynatıyor iyi oyuncu diye. Ya oynuyor işte. İyi oyuncu diye oynatıyor. Biz bu konuda başından böyle bir kadro topladığımız için gerçekten çok şanslıyız. Hepsi birbirinden iyi insanlar. İyi insan olması zaten başlı başına çok kafi bir olay. Onun üzerine zaten mükemmel uyumları var birbirleri arasında. Üzerine hepsi bireysel olarak çok mükemmel oyuncular zaten.
akademiye katılan genç dimalar olabilir veya e-sporcular olabilir. BBL boş. Hiçbir şey değil, bir balon. Bize taktıkları isim gibi.
BBL Esports takım oyuncuları aynı zamanda BBL'nin yayıncıları. Hem yayıncı olarak da influencer kimlikleri olarak da biz onları üste taşımaya çalışıyoruz. Bence BBL'in en büyük farkı bu diğer organizasyonlarına göre.
BBL yaramaz küçük bir çocuk. Çok arsız. Arsız olduğu şey para değil, başarı. Sürekli başarı istiyor. Prodüksiyon yaptık, başarı istiyoruz.
Takım kurduk, başarı istiyoruz. Talent yaptık, en iyisi olmalıyız, en iyisini sunmalıyız. Çok hızlı karar verebiliyor küçük bir çocuk. Hayal ediyor, bu olsun istiyorum diye ve oldurabiliyor. BBL hiçbir zaman büyümesin. Çok büyüsün ama içi hep küçük kalsın istiyorum.
Eğer biz bugün burada bu kutlamayı yapabiliyorsak o köşe koltukta
Bu arada BBL'i genelde böyle görüyorum etrafta kıyaslamaya çalışıyorlar falan başka yayıncı topluluklarıyla vesaire. Aslında BBL bence kıyaslanamayacak bir durumda. Yani bunu şey anlamında söylemiyorum. Hani ego anlamında, işte yüceltmek anlamında söylüyorum. Tabii ki orası öyle de o ayrı da. BBL'in içerisinde yani hem bir espor takımı var, hem bir BBL talent var. Hem BBL akademi geliyor, hem bir prodüksiyon tarafı var BBL'in. BBL bir şirket aslında yani. Çok yönlü bir şirket yani. Her şey var içinde. Anladın mı? Yoksa hani yeni kurulmuş veya önceden kurulmuş olan yayıncı gruplarıyla vesaire bence karşılaştırılması bir tık yani.
Bir de Okan abi şey yazdı sana.
oturduğumuzda
Evet.
Şanslı değiliz, sen bunu söyledin.
Ferit ve senin biz böyle bir şey yapmak
Bu adamları kaçıramayız dedin dedi.
Evet, bir daha söylesene kanka baştan.
Sen onu... <clears throat> Okan abi chatten yazdı, sen o sıra kaçırdın. Şanslı değiliz, sen bunu söyledin. Bu adamları kaçıramayız dedin dedi sana yani.
Evet. Ama şöyle yani şanslıyı şöyle söylüyorum Okan abi. Semih konusunda şanslıydık aslında. Yani benim Semih'le tanışma hikayem tamam ben söyledim eyvallah da Semih'in Aslan'la irtibatı, Rus'la irtibatı, Aslan Rus'u getirmesi, AMDL'li getirmesi vesaire. Yani bu konuda bence şanslıydık yani. Ya kelebek etkisi ya.
Hepsi,
Hepsi birbirine bağlı yani.
istiyoruz. Ne diyor?
evet, hepsi bir zincir aslında kanka.
Evet,
Ama olay seninle başladı yani.
ben seni Rivals'a çağırmasam hiçbir şekilde belki de bunlar olmayacaktı. Belki en ufak bir şey sen Aslan'la Rus'u çağırmasan onlar olmayacaktı. Ama ya bir BBL'nin içindeki her bir birey, her bir ruh diyeyim birbirine bağlı işte. O yüzden birbirine bağlı diyorum. Hepsi birbirine dokunuyor yani ve bu başarı oradan çıkma yani. O sadece bir kişi değil, iki kişi değil. Okan abinin etkisi, Okan abinin mesela o turnuvada ilk elemeden sonra, yenildikten sonra Okan abinin toplayalım takımı, konuşalım bir vesaire demesi o tamamen Okan abinin fikriydi ve o konuşmayı tamamen modere etti falan. Hani ben orada mesela o konuşmayı modere etseydim çok farklı şekilde modere ederdim. Bunu da söyledim yani Okan abiye karşı. Gerçekten orada psikolojik anlamda takıma katkısı ya ki Okan abi en sevdiğim özelliklerinden biri Okan abinin. Herhangi bir şey, sıfırdan bir şey söyle ona. Mesela espor, gram espor bilgisi yoktu Okan abinin. Bundan belki de ne kadar oldu? 8 ay, 9 ay öncesine kadar. Yani adam 1-2 ayda o kadar kendini geliştirdi, o kadar kendini adapte etti, izledi, gördü. Kendi çok güzel Sonuçlar çıkardı. O zaman bu böyle yapılmalı. Kıyaslama yaptı. Kendi işiyle başka şeylerle kıyasladı ve onu gerçekten çok optimum düzeyde tuttu. Takımla iletişimi de psikolojik anlamda mükemmel yürüttü yani. Bütün belki de takım oyuncularının psikolojilerinde çok büyük rol oynamıştır Okan abi o konuda. Sir Lüpen çok teşekkür ederim bu arada. OID'e sablık hediyen için. Çok sağ ol canım. TR Kolsuz 4 aydır. Groove 5 aydır. GKC BBY 12. ayı. Çok teşekkürler. Çok sağ ol canım. Eyvallah. Cinet takımdan gitmese sence şampiyon olur? Abi onlar çok yani şey durumlar. Çok karışık. Bilmiyorum ki. Kim bilebilir ki onu? Belki de olamayacaktık. Belki de olacaktık. Ama en hayırlısı en güzeli böyle oldu bence. Gayet iyi gidiyor yani şu anda.
Diyorsunuz yapalım mı diye önümüze getirdiniz ve bizi ikna ettiğiniz için biz bugün burada varız. O yüzden ben size armağan ederdim her şeyin başlangıcına.
Dünya turnuvası başlıyor. İlk Avrupa ve bütün dünyada turnuvalara katılacağız. Hedef dünya şampiyonluğu diyebilirim. Başka hedef olamaz bizim için.
Arkamızda yeteri kadar destek gösteren bir e-spor takımı olduğu için veya insanlar olduğu için buna tam zamanlı vakit ayırıp dünyaya da kafa tutabileceğimizi düşünüyorum.
Şu Okan abiye bir tik lazım ya Twitch'te. Ayıkamıyorum Okan abinin yazdığını.
BBL Espor için Türkiye şampiyonluğu aslında bir hedef değildi. Bir duraktı. Türkiye şampiyonluğundan sonra asıl hedefimiz dünya şampiyonluğuydu. Ya bu büyük bir hayal belki de bir espor takımı için, Türkiye'de bir espor takımı için. Ama neden olmasın?
Bu zamana kadar Türkiye'nin adı e-sporda öyle çok duyulmadı. Yani hep gittik, tecrübelendik, geri döndük.
9. mu olmuşuz?
Ama Valorant'la birlikte Türkiye'nin FPS oyunlarında müthiş bir adı olacağını ve Türk oyuncu dedikleri zaman herkesin bir durup "Aa, Türkler iyi oynuyor bu oyunu" diyeceğini düşünüyorum.
Evet.
Türkiye'de aslında çok genç, bu sadece Valorant bazında değil, çok genç.
Yani şu anda bile bu arada gerçekten Valorant'ta, Avrupa'da, Amerika tamamen ayrı tutuyorum. Avrupa'da özellikle hani Türkler denilince hani Semih de daha iyi bilir burada. Profesyonel oyuncularda direkt şöyle bir algı oluşuyor artık. Hani eskiden CS'de İsveçler denince oha İsveç iyi oynar onlar falan olur ya. Valorant'ta da bence Türk denince o algı oluşmaya başladı. Değil mi Semih?
Katılıyorum kanka, yani artık şöyle de bir şey oldu. Herhangi bir tanıdık bir yayıncının tanıdık bir isim profesyonel oyuncu takımıma gelsin. Ben mikrofon bastığında beni bile tanıyor. Ben onu tanımıyorum kim olduğunu. Aslında X takımda oynayan profesyonel bir oyuncu Avrupa'da.
Evet.
Adamlar artık bizi benimsedi ve tanıyor ve antrenman maçlarında çoğu zaman büyük takımlarla oynuyoruz. Onlarla olan samimiyetimiz bizi artık sayıyorlar yani böyle. Arkadaştan, oyuncudan, şeyden de sayıyorlar.
Evet, gerçekten bence bu sene e-sporda Türklerin yılı olacak diyorum bak. Sıfır şaka. Bak görürsünüz Valorant'ta özellikle. Bir de sene boyunca sürekli turnuvalar var ya, Challenger Series, Master Series vesaire. Rezleri alın.
Evet.
Çok yetenekli insanlar var.
İnşallah.
Örnek veriyorum 12 yaşında, 14
Sir Lüpen demiş ki senin Okan abiyle tanışman nasıl olmuştu? Ya şöyle, benim Okan abiyle tanışmam, Okan abi aslında ilk başta hem Kemal'e hem maddi hem manevi destek veren bir abi olarak görüyordum. Ben dışarıda hiç görüşmemiştim. Kemal bana anlatıyordu. Sağ olsun bana da destek mesajları atıyordu. Kemal aracılığıyla da Hogev'in atıyordu bunu. Daha sonrasında işte Kemal, ben, Okan abi bir gün böyle bir Starbucks'ta buluştuk ve ya o zamandan bir sürü şeyin temeli atılmıştı aslında ya. Ya çok çabuk kaynaştık. Çok çabuk fikir alışverişi çok smooth ilerledi. Birbirimizi gerçekten sevdik. Ya ben inanılmaz büyük saygı duydum Okan abiye ilk gördüğümde. Öyle bir tanışma oldu yani. Bir Starbucks'ta Kemal'in aracılığıyla oldu aslında. Ondan sonra zaten o Starbucks'ta daha neler konuşuldu. Belki de bu BBL'nin temelleri atıldı yani.
14 yaşında, 16 yaşında. Ama işte gelişmemesinin sebebi belki ülkenin bulunduğu konum, belki ailevi şartlar. Türkiye'de kapat o bilgisayarı. Direkt kapat o bilgisayarı ve oynama.
Bence başta çok yanlış anlaşıldı. Ben de mesela e-spor tanımının içindeydim. Yani influencer, Twitch'teki influencerların hepsi aslında e-sporcu. Öyle anılıyorlardı. Bu algı değişmeye başlayınca ha bunun bu tarafı da var, bunun burası da var. Cevher daha çabuk ortaya çıkmaya başladı. Ama şimdi o algılar değişti. Tamamen. Niye arıyor ya? Ninja arıyor da abi, pardon. Geldi Twitch'e geldi işte, soruyor ne yapalım, ne edelim, nasıl bir geri dönüş yapalım diye.
Piç ya.
Bazı insanlar var, hiçbir emek vermeden direkt karşılığını almak istiyor.
Sir Lüpen çok teşekkürler. 10 kişiye sub hediyen için cansın.
Kamera alayım, YouTuber olayım ya da ne bileyim bilgisayar alayım, yayıncı olayım gibi.
Eyvallah abi. Çok çok teşekkür ederim Sir Lüpen.
Bana iyi bilgisayar var, ben de e-sporcu olurum diye davranan insanlar var ama bu iş böyle değil.
Çok sağ ol hocam.
Yeteneğin olmadığı herhangi bir yere sen istediğin klavyeyi, istediğin ekran kartını, istediğin ekranı koy, olmaz.
Chat size diyor abi.
Hamurda yoksa o yetenek mümkün değil. Yayıncılık için de aynı şey geçerli. Bana çok söylüyorlar mesela. Beni yayıncı yap.
Bana diyor ya galiba.
Benim önümü aç.
Burak sana diyor abi.
Ben senin önünü açamam.
<laughs>
Sen bir ışık gösterirsin. Eğer biz sende o ışığı görürsek o ışığı alırız ve koskocaman bir güneş tanesi yapabiliriz.
Ben çok maç izlerdim. Büyük oyuncuların maçlarını, demolarını izlerdim. Öyle öyle kendimi geliştirdim.
Bu adamların hali hazırda var olan bir yeteneği var. Biz bu yeteneği neye ihtiyacı varsa ona göre altını tamamlamaya çalışıyoruz. O yüzden evet, ekipmanlar çok önemli ama esas en büyük silah bir, biat edeceksin.
Biat edeceksin.
İki, disiplinli olacaksın. Üç, asla vazgeçmeyeceksin.
Biat edeceksiniz.
Geldi ya adam ya.
Nice.
Güzeldi güzeldi. Güzeldi. Chat. Like, yorum, share her şeyi yapıyorsunuz. Tamam. Teşekkürler abi. Buyurun. Güzel oldu. İnşallah Dünya Şampiyonluğu belgeseli de bize Allah çektirmeyi nasip eder. Amin.
Amin.
Ya tüm takım ne güzel insanlar ya. Eli yüzü düzgün, tertemiz çocuklar. Abi bir de takımda gerçekten hepsinin ayrı bir karakteri var. Yani yayınlarında da ayrı mimler oluşuyor. Ayrı karakterdiler. O benim bayağı hoşuma gidiyor ya. Bence çok güzel bir şey yani. Neyse çok övdük. Maşallah. Götünüzü ısırın.
Yok biraz daha, biraz daha, biraz daha.
Yok. Götünüzü cimcikleyin. LoL takımı kurmayı düşünüyor musunuz? Ya şu anda hiçbir oyunda herhangi bir takım kurmayı düşünmüyoruz. Ama ileride neden olmasın? LoL olur, farklı bir oyun olur. LoL olacağını pek sanmıyorum ama belli de olmaz şimdi. Büyük konuşmak yanlış olur. <laughs> Bu şey oturuşu ya. Tarantula oturuşu bu. <laughs> Ben